Yani illa güzel hayaller kurabilmek için sizinle aynı düşüncelere mi sahip olmamız gerekiyor? Devletten hiçbir iş yapmadan para almış oldum. Bizi tehdit ettiler. Yaptıkları şeylerden hiç yüksünmeden hayatlarına devam edebiliyorlar. Sadece maddelere dayandırılmak için yapılmış bir fes. Hiçbir sebep göstermeden siyasi heveslerinin kurbanı olduk. Ben hakkımı onlara helal etmiyorum.
Elinizden alınan bütün hakları size iade edeceğim. Vallahi de billahi de telafi edeceğim.
Yaklaşık dört senedir İ B B İletişim Koordinatörlüğü'nde çalışıyordu. Beni kısa çalışma ödeneği kapsamına alacaklarını ya da istifa etmem gerektiği belirtildi. Şu an için ne yapacağımı bilmiyorum açıkçası. Merhaba, ben Şeyma, İstanbul Avcılar doğumluyum. Yaklaşık dört senedir İ B B İletişim Koordinatörlüğü'nde çalışıyordu. Bize geçtiğimiz Ocak sonu serviste eve gelirken e, telefon geldi. İnsan kaynaklarına çağırdılar beni. Ertesi gün gittiğimde beni kısa çalışma ödeneği kapsamına alacaklarını ya da istifa etmem gerektiği belirtildi. E, nedenini sorduğumda üstten gelen talimatın bu şekilde olduğu, ya istifa etmem gerektiği ya da kısa çalışma ödeneği kapsamına alınıp kısa çalışma bittikten sonra iş akdimin feshedileceği belirtildi. Ben de pandemi dönemi işsiz kalmak istemediğimden kısa çalışma ödeneğini kabul etmek durumunda kaldım. Kısa çalışma ödeneği kapsamında işe devam ettiğim sürece de bulunduğum birimle iletişimimin kesildiğini belirttiler bana. Kısa çalışma ödeneğinin bittiği yerde de yıllık izin kullandırdılar bana zorunlu olarak. Hatta yıllık iznim bitmişti bayram öncesinde. Çağırdılar beni kuruma. Yine sabah e, mesai saatlerinde çağırıyorlar. Zaten bir muhattabımız da yok. Hani izin formunu şuradan al şuraya bırak şeklinde. İznim bittiği için e, benimle birlikte iki kişi daha vardı izni biten. Hatta benden önce içeri borçlanan.
Siz burada bekleyin dediler. Sizin durumunuz ayrı, sizinle ayrı görüşeceğiz. Ben bir yarım saat bekledim. Bana sonradan telefon ettiler. Dediler ki tekrar sizin için ayrı talimat geldi. Siz yıllık izin alacaksınız. Ne kadarsa işte o kadar içeri borçlanacaksınız. Sonra insan kaynaklarını aradığımda bana yirmi altı Temmuz'da işe başlar gibi e, gitmemi söylediler. Gittiğim zaman e, yaklaşık bir on arkadaşımın daha orada olduğunu gördüm. Bize hiçbir şey söylemediler, bekleyin dediler. Bütün gün dışarılarda, yeri geldi banklarda, yeri geldi kamelyada oturduk. Sonrasında içeride çalışan bir arkadaşım beni yanlarında boş masa olduğunu belirtip oraya çağırdı. Akşam mesai bitimine kadar neredeyse orada bekledi. Sonra beni toplantı odasına, hatta özellikle büyük toplantı odasına çağırdılar. İnsan kaynakları şefiyle bir personeli var. İş akdimin feshedildiğini belirttiler bana. Nedenini sorduğumda tekrar üstten talimat geldiğini, durumun yeni netleştiğini, altı aylık süreçte durumdan haberdar olduğumu, ne olacağını bildiğimi söylediler bana. Benim gibi üç dört arkadaş daha, o gelen on kişiden üç dört arkadaş daha çağrıldı. Ben imzalamak istemedim direkt. Bir avukat arkadaşımdan bilgi almak istedim. Bu sefer bizi tehdit ettiler. Tutanak tutarız, tamam ihtarname çekeriz istiyorsanız size ama tutanak tutarız dediler. Yakın bir arkadaşım vardı avukat, ondan bilgi aldım. Tamam dedi, şart düşerek imzala, fesin içeriğini hiçbir şekilde kabul etmeyerek ve yasal haklarım, dava açma hakkım her şekilde e, sabit kalmak üzere tebliğ aldım şeklinde imzala dedi. Ben de o şekilde imzalayarak fesi elime aldığımda gördüm ki renovasyona gidiyoruz. Sadece maddelere dayandırılmak için yapılmış bir fes. Tamam, daralmaya gidiyorlarmış, bunu anlayabiliyorum diyelim. Oraya her gittiğimde yeni insanlar geliyordu işe başlayacak şekilde. İşime son verilmesi benim için tamam büyük bir problem değil. Ben gencim. Yeniden iş bulabilirim. Ee, iş biter başlar. Bunlar hayatın gerçekleri. Ama altı ay içinde yapılan muamele gerçekten e, büyük zoruma gitti. Bizi kısa çalışma dönemine soktuklarında bize hiçbir iş vermediler. Hatta kurumumla bağlantım kesildi. Oraya hiçbir şekilde alınmayacağım talimatı içeriden güvenliklere verildi. Bize herhangi bir iş vermemelerinden dolayı ben altı ay işsiz gibi gezdim. Ve devletten hiçbir iş yapmadan para almış oldum. Bu da benim vicdanımı sızlattı açıkçası.
Sürüncemede beklemekte gerçekten çok büyük psikolojimi bozdu. Yani kaç gece uykusuz kaldığımı bilmiyorum açıkçası. Ailem de ben üzüldüğüm için bana üzülüyordu. O yüzden annem babam da benimle aynı durumda. Bekledik altı ay boyunca. Ben kimi zaman aklımı dağıtmak için yürümeye gittim uzak yerlere. Kimi zaman kitap okudum. Kimi zaman anneme yardım ettim mutfakta. Kimi zaman bahçede oturdum. Babamla muhabbet ettik falan. Ama hiçbir şekilde bu yaşadığım ve maruz kaldığım sıkıntıdan aklımı kurtaramadım. Çünkü çok fazla şey üst üste geldi. Benim o işsiz bırakıldığım dönemde e, teyzem vefat etti. Üstüne çok ağır faranjit oldum. Hatta e, işten ayrıldığımı öğrendiğim günden üç gün sonra korona olduğumu öğrenip karantinaya girdim. Ve babam da arkasından on gün hastanede yattı. Tabii ki her halimize şükür, şu anki halime de şükür. Yani Allah'ın vardır bir bildiği. Ama yine de maruz bırakıldığım durumdan aklımı kurtaramıyorum. Çünkü gerçekten yaptıkları şey haksızlık. Bizi bu durumda bırakan insanlar bize ne yaşattıklarını düşünmeden, hatta yaptıkları şeylerden hiç yüksünmeden hayatlarına devam edebiliyorlar. Üç buçuk dört senedir neredeyse emeğinde, işinde, gücünde insanlardık. Ne görev verdilerse yaptık. Hiçbir görevi aksatmadık. Yeni yönetim değişti diye hiçbir sıkıntı yaşatmadık taraflarına. Benim babam emekli. Gerek kendi ihtiyaçlarımı, gerekse ailemin ihtiyaçlarını bir sıkıntı olduğu zaman hiç düşünmeden, hatta e, ne gerekiyorsa miktarını bile önemsemeden e, destek olabilmek gerçekten özel bir duyguydu benim için. Beni bundan ettiler. Şimdi mesela bugün arkadaşlarımla dışarı çıkacağım. Bunun için ailemden harçlık istemek benim zoruma gidiyor. İstanbul için çalışmak bambaşka bir duyguydu benim için. E, bulunduğumuz yer itibariyle İstanbul'un görünen yüzü için karınca kararınca yüz bin kişinin içinde bir şeyler yapıyorduk. Ama sonra geldiler, e, bir dakika bir dakika İstanbul senin değil der gibi bizi kapının önüne koydular. Yani ben şunu anlayabilirim. Yönetici olarak benimle çalışıp çalışmamak sizin e, kararınız. Saygı duyarım her şekilde haklarım verildikten sonra. Ancak beni altı ay boyunca neden bu duruma maruz bıraktınız? Kapınızda e, beklettiniz, boş masa verdiniz.
Sürüncemede bıraktınız. Ben hala bunu, bu durumu kaldıramıyorum. O yüzden ben hakkımı onlara helal etmiyorum açıkçası. Seçim vaatlerinde her şeyi gençler üzerine kurmuşlardı. Ancak gençlere sebep olan da kendileri oldu. Hiçbir sebep göstermeden siyasi heveslerinin kurbanı olduk. Yani günün sonunda maruz kaldığım muameleyi her ne kadar kabullenememiş olsam da bir gerçeği çok net şekilde görüyorum. Arada denk geliyorum. Bayağı şatafatlı cümleler kuruluyor. Biz gençleri çok önemsiyoruz. Biz gençlerin amcasıyız. Onlar bizim için çok önemli. Peki ben sormak istiyorum. Bunlar hangi gençler? Yani illa güzel hayaller kurabilmek için sizinle aynı düşüncelere mi sahip olmak gerekiyor?
Elinizden alınan bütün hakları size iade edeceğim. Vallahi de billahi de telafi edeceğim.